Arazimize elektriği nasıl bağlatacağız? Böyle bir sağa dönelim. Sağa döndüğümüzde burada bir kuyu, bir de bir elektrik panosu görüyoruz. Şimdi bu sistemi nasıl kurabiliriz? Arazimizi aldık, su kuyumuzu açtırdık. Gidiyoruz ziraat odasına, çiftçi kayıt sistemine kaydoluyoruz. Kaydolduktan sonra bölgenin İl Tarım İl Müdürlüğü'ne bir dilekçe yazıyoruz. Onlar da o dilekçeyi Devlet Su İşleri'ne gönderiyor ve Devlet Su İşleri'nde görevli olan mühendisler geliyor. Suyun debisini, yani akım hızını ölçmek için. Bu ölçümlerden sonra size bir su kullanım belgesi veriyorlar. Bu su kullanım belgesiyle ve gerekli evraklarla, bu gerekli evrakları açıklama kısmında bırakacağız. Bu evraklarla bölgenizdeki elektrik dağıtım şirketine başvuruyorsunuz. Başvurduktan sonra o dağıtım şirketi de size diyor ki bir elektrik mühendisine diyor bir proje çizdirin. Zaten siz de bu projeyi çizdirdikten sonra otomatik onaylanmış oluyor bu işlemleriniz ve böylelikle tarımsal elektriği elde etmiş oluyorsunuz. Detaylar hepsi açıklamada.